Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Allahümme kun veliykel hüccet ibnül Hasan selavatuke aleyhi ve ala abaih. Fi hâzihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in sallallahu aleyke ya veliyel asr. Edrikna ve erşidna vahdina. <clears throat> İnsan bazen hayatında ümitsizliğe düşer. Örneğin amansız bir hastalığa yakalanır ve kendi kendisine der ki artık bu hastalıktan kurtuluş yoktur. Bu hastalığın sonu ölümdür. Yani kendisini iyileştirecek hiçbir şeyin olmadığına inanır. Buna ümitsizlik denilir. Veyahut da insan ekonomik krize girer, sıkıntıya girer ve der ki artık iflas ettim, bundan sonra beni hiç kimse düzeltemez. Veyahut da kişinin evladı olmuyor, çocuğu olmuyor, ümitsizliğe düşüyor ki artık benim çocuğum olmayacak ve ben sonsuzum. O çocuk sevgisini tadamayacağım. Veya kişidir, evlenememiştir, yaşı ilerlemiştir ve ümidini artık kaybediyor ve diyor ki artık ben bu saatten sonra evlenemem, kim benimle evlenecek? Bunların hepsi ümitsizliktir ve hayatımızda nice olaylar, nice işler vardır ki insan ümitsizliğe kapılır. Veyahut da İnsan günah işler, hem de çok büyük günah işler ve der ki benim yerim artık cehennemliktir ve ben ıslah olmam, beni Allah bağışlamaz. Ben yıllarca bu günahı işledim, böyle oldum, öyle oldum. Dolayısıyla da bu açıdan da kişi ümitsizliğe düşüyor. Her halükarda ümitsizlik günahtır. Ve insanın böyle bir ruh halinde olmasını Allah yasaklıyor.
Öyle ki Kur'an-ı Kerim ümitsizliğe kapılmayı kafirlikle eşdeğer görüyor. Yani ümitsiz insanın inanmamış insan gibi olduğunu söylüyor. Peki ne yapalım ki biz ümitsizliğe kapılmayalım? Ve insan niye ümitsizliğe kapılıyor? Hayatının içindeki bu imtihanlar insana geldikçe, üst üste geldikçe insan ister istemez bir hayal kırıklığına uğruyor. Ne yapalım ki biz ümitsizliğe kapılmayalım? Birincisi budur ki insan niye ümitsizliğe kapılır biliyor musunuz? Allah'ı iyi tanımadığı için ümitsizliğe kapılır. Allah'ın gücünden haberi olmadığı için ümitsizliğe kapılır. Belki genel anlamda kişi diyebilir ki Allah güçlüdür, Allah'ın elinden her şey gelir, Allah isterse olur. Belki bunları dilde söyleyebilir. Ama bunu yüreğine indirip bunu itikatına oluş alması lazım. Yani gerçekten inanması lazım ki Allah güçlüdür. Öyle güçlüdür ki Allah insanın aklının almayacağı şeyleri yapmıştır. Ve bunu da Kur'an'da ve tarihte göstererek bize örnek vermiştir. Örneğin Hazreti İbrahim'i Nemrut ateşe attı. Ateşin özelliği budur değil mi? Ateş insanı yakar. Ve ateş herhangi bir içine madde atıldı mı o maddeyi yakar. Ateşin özelliği budur. Ama o yakıcı özelliği olan ateşe bakıyoruz. Hazreti İbrahim'i yakmıyor. Ve o ateş gül bahçesine dönüşüyor. Ne oldu da bu ateş ki yanına dahi yaklaşamıyorlardı insanlar, bu ateş nasıl Hazreti İbrahim'i yakmadı? Çünkü Allah ateşe emir etti ki yakmayacaksın. Kunu ala İbrahim berden ve selama. İbrahim için soğu ey ateş. Ya nuru, ey ateş. Kunu ala İbrahim berden ve selama. İbrahim için soğu, İbrahim'i yakma dedi. Demek ki Allah'ın sözü ateşe geçiyor.
Yakması gereken ateş yakmıyor. Veyahut da yine Hazreti İbrahim'den örnek verelim. Oğlu İsmail'i kurban edeceği zaman normalde keskin olan bıçak oğlu İsmail'in boğazını kesmiyor. Bıçak normalde kesmesi lazım deriyi, eti. Ama Allah bıçağa emir vermiştir, kesmeyeceksin demiştir. Ve bıçak da kesmiyor. Biz Allah'ın mucizelerini, daha doğrusu Allah'ın gücünü buradan anlayabiliriz ki normalde insanın aklı almayan şeyler varmış bu dünyada. Allah isteseymiş oluyormuş demek ki. Bunu Allah'ın gücünü bilmemiz için söyledim. Bazen de hiç olanağı olmayan, mümkün olmayan bir şeyler oluyor. Örneğin normalde bir insanın dünyaya gelmesi için anne ve baba şarttır. Bir kadın tek başına çocuk dünyaya getiremez ki. Veyahut da bir erkek, erkeğin çocuğu olmaz. Anne ve baba şarttır. Ama bakıyoruz Hazreti Meryem bakire halde eline erkek eli değmeden bir evlat çocuk dünyaya getiriyor. Allah şunu diyor ki benim gücüm yetiyor, her şeye yeter. Sizin aklınızın almayacağı şekilde ve normalde sizlerin kabul etmeyeceği şeyleri ben yapabilirim. Kainattaki olaylar ve kainattaki işler sizin için imkansızdır, benim için değil. Dolayısıyla biz buradan Allah'ın gücünü anlayabiliyoruz ki Allah bir şeyi isterse o şeyin olmama gibi bir lüksü yoktur. Güç Allah'ındır. O zaman sen kanser hastasısın. Doktorlar demiştir bunun kurtulması mümkün değildir. Bütün organlarını kanser hücreleri kaplamıştır. Ve yaşayamaz bu insan. En fazla iki ay sonra bitecektir. Eğer o kanser olan insan Allah'tan ümidini kesmez ise ve derse ki Allah'ım ben bunu çok iyi biliyorum ki eğer sen hastalığıma dur dersen Kanser hücreleri ki senin emrindedir. Sen o kanser hücrelerine kaybolun desen, vücuduma iyileş desen, benim vücudum iyileşir. Ben buna eminim çünkü alem, dünya, benim bedenim senin emrindedir. Buna insan kalben inanabilirse ve Allah da eğer maslahat görmüşse, Allah da uygun görmüşse, sen gerçekten yürekten dua edebilirsen, hiç şüphe duymadan dua edebilirsen, Allah seni iki saniyenin içinde iyileştirir. Ve sen tahlil yaptırırsın, sende bırak hastalığı, böyle bir hastalık geçirdiğine dahi doktor ihtimal vermez. Der ki, hayır sen böyle bir hastalık geçirmemişsin. Yani organlarında senin böyle bir hasar yoktur. Bu Allah'tır. Senin ekonomin bozulmuştur. Eğer sen yürekten Allah'a inanabilirsen ki Allah'ım belki benim ekonomimin düzelmesi için hiçbir ortada sebep yok. Yani dükkanım yok, alışverişim yok, sağlığım yok, sermayem yok. Bu nasıl olacak? Ben ekonomim nasıl düzelebilir ki bu halde? Bunu bırakıp da Allah'ım eğer sen istersen iş olur. Sen vesileyi de yaratırsın, sebebi de yaratırsın. Vesile ve sebep olmadan da sen bana servet verebilirsin. Bunu gönülden insan inanırsa, insanın o ekonomisi Allah tarafından düzeltilir. İnsan en büyük günahları işlesin. Çok günahkar biridir. Allah affeden değil midir? Affedendir. Ama kişi yeter ki Allah'ın o rahmetinin genişliğine inanabilsin. Canı gönülden inanabilsin ki günah ne kadar çok olursa olsun önemli değildir. Allah isterse bağışlar. Çünkü onun elindedir. Allah isterse bağışlar. Dolayısıyla da bir insan Allah'ı bu şekil bilirse, gücünün, kudretinin bu şekil olduğunu bilirse, bu insan kesinlikle ümitsizliğe kapılmaz.
Evet, ümitsizliğe o insan kapılsın ki güçlü bir Allah'ı olmasın o insanın. O insan kapılsın. Ama bizim inandığımız Allah yoktan var edendir. Manası budur. Yani bir şeyi ortaya çıkartması için başka bir şeye ihtiyacı yoktur. Yani benim uçak yapabilmem için fabrikaya ihtiyacım var, demire ihtiyacım var, kabloya ihtiyacım var, ustaya ihtiyacım var. Allah'ın uçak yapması için bunlara ihtiyacı yoktur. Bunu demek istiyorum. Allah'ın bir şeyi yapmak için bir şeye ihtiyacı yoktur, bir sebebe ihtiyacı yoktur. Allah bir şeyin olması için o şeye ol der, o da olur. Ol der, o da olur. Kun feyekun. Ol der ve o da olur. Böyle bir inanca ilk önce sahip olmamız lazım ki ümitsizlik de bizden gitsin. Aksi takdirde ümitsizliğe düşeriz. İlk önce demek ki inancı düzeltmek lazım. Yani Allah'ımızı iyi tanımamız lazım. İkinci bir etken şudur ki günahlar insanın böyle bir Allah'a inanmasını engelliyor. Çok tuhaftır. Günah insanın Allah'ın gücünü bilmesini engelliyor. Günahın böyle bir etkisi vardır. Onun için de bizim yakinimizin artması için, bizim inancımızın artması için günahtan uzak durmamız lazım. İnsan günahtan uzak durdukça kalp aynası daha berraklaşır. Kalbi berraklaşan insan Allah'ı daha net hisseder. Ve insan Allah'ı hissettikçe imanlı insana Allah'ın verdiği güzelliklerden biri budur. Allah kendisini tanıtıyor. O bilgiyi veriyor ki o bilgi nurdur ve Allah istediğinin kalbine o nuru verir. O marifet nurudur, bilme nurudur. Bizim kitaplardan okuduğumuz bilgi değildir o bilgi.
Ve o bilgi, o nur ancak temiz kalbe girer. Dolayısıyla da kalp kirli olduğu müddetçe, yani sen günahkar olduğun müddetçe o nur, yani senin Allah'ı tanıyacağın o nur senin kalbine girmeyecektir. Allah'ı daha iyi tanımak istiyorsak ilk önce o dış görünümümüzü değiştirmemiz lazım. Yani günahlardan uzak durmaya çalışmamız lazım. İnsanın dış görünümü kirli de kirli ise iç görünümü, kalbi temiz olamaz. Mümkün değildir bu. Yani hem günah işleyeceksin hem de kalbin temiz olacak. Böyle bir şey yoktur. Hani bazı insanlar diyor ya, günahkardır ama diyor benim kalbim temizdir. Bu mantığa ve ilme terstir. Kalbi temiz olan bir insanın günah işlemesi mümkün değildir. Günah işleyen bir insanın da kalbinin temiz olması mümkün değildir. Çünkü günah kirdir. Bir insan namaz kılmıyorsa o insanın kalbi temiz olamaz. Bir insan alkol alıyorsa o insanın kalbi temiz olamaz. Bir insan kumar oynuyorsa o insanın kalbi temiz olamaz. Çünkü bunlar kirdir ve bu kir kalbi kirletiyor. Yani ruhu kirletiyor. İnsanın da ruhu kirli olduğunda, kalbi kirli olduğunda insan bazı güzellikleri, bazı gerçekleri, bazı hakikatları göremiyor. O kir, o ruhun kirliliği, kalbin kirliliği müsaade etmiyor göresin o güzelliği. Allah'ın da insanın görebilmesi için, bu gözle değil, yani Allah'ı hissedebilmesi için, Allah'ın gücünü hissedebilmesi için amellerini temiz tutması gerekir. Amel temiz değilse mümkün değildir bir insan da Allah'ın gücünü göremez.
O Allah'ın samimiyetini kalbine geçiremez. Odur ki cümle şudur. Günah insanın Allah'ın gücünü görmesine engeldir. Günahların böyle bir özelliği var. Müsaade etmiyor İnsan Allah'ın o gücünü görebilsin. Müsaade etmiyor o günahlar. Allah'ın rahmetini insan bilebilsin. Bu ikisi de olmadı mı? Yani insan Allah'ın rahmetini ve Allah'ın gücünü de bilmedi mi, ona inanamadı mı, ister istemez de ümitsizliğe kapılacaktır. Günahkardır, kendisinin affedilmesine inanamıyor. İflas etmiştir, bir daha toparlanacağına inanamıyor. Çünkü Allah'a inanmıyor. Belki dilinde Allah var diyor ama gönlünde Allah'a inanamıyor. O kudretine inanamıyor. Ailesel sıkıntın var. Ailesel sorunun var. Eşinle, çocuklarınla, kardeşinle. Nasıl düzelecek bu durum? Allah düzeltir mi acaba? Evet, düzeltir. Ama ona inanabilmen lazım ki Allah da düzeltsin. Dolayısıyla ümidi kesilen insanın Allah'la irtibatı da kesiliyor. Allah'la irtibat ne demektir? Yani bizim dua etmemiz. Dua ediyoruz ki Allah'ım benim bu evimin ateşini söndür. Benim bu evimin huzursuzluğunu gider. Bu Allah'la irtibattır. Dua ediyorsun Allah'a. Çocuğumun bu sorununu hallet. Dua ediyorsun Allah'a. Bu irtibattır. E Allah'tan ümidi kesmişsen dua etmeyeceksin sen. Bırakıp her şeyi bırakacaksın. Dolayısıyla ümitsizlik Allah'la insanın irtibatını da kesiyor. İnşallah ilerleyen derslerimizde bu konuyu biraz daha açarak, biraz daha genişleterek Allah'ın gücünün ne olduğunu hem anlayacağız, hem de ümitsizlik ne kadar yersiz bir durummuş daha net ortaya çıkacaktır. Allah'a güvenme insanı nasıl göğsünü genişletiyormuş, Allah'a güvenen insan nasıl korkusuz olabiliyormuş, hiçbir şeyden korkmuyormuş. İnşallah bunları örnekleriyle daha da detaylandıracağız. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi.